Bir televizyon kanalında veya radyoda duyduğunuz, gördüğünüz bir haberin gerçek olduğuna koşulsuz şartsız bir şekilde inanır mısınız? Yoksa bunun bir yorum veya taraflı bir görüş olduğunu düşünür müsünüz? Radyo metaforu adını vermiş olduğumuz bir metaforla sizlere düşünce ve gerçek arasındaki farkı anlatmaya çalışacağım. Varsayalım ki bir cinayet haberi okuyorsunuz ve okuduğunuz kaynak A gazetesi olsun. A gazetesinden okuduğunuzda bu cinayetin siyasi bir suçtan ötürü işlendiğini düşünebilirsiniz. B gazetesinden aynı haberi okuduğunuzda bunun bir kaza sonucu olduğunu ve failin akıl sağlığının yerinde olmadığını görebilirsiniz. Farklı farklı kaynaklardan farklı yorumlar okudukça bu olayın bambaşka bir şekilde geliştiğini ve bambaşka sonuçları olduğunu düşünebilir, tahayyül edebilirsiniz. Hatta ve hatta bir tanesi veya birkaç tanesi suçlu olanın kurban olduğunu bile söyleyebilir, değil mi? Onun orada ne işi vardı? Veya kaşındı ki başına bunlar geldi. Ya da karşı tarafı kışkırttı, bunları hak etti gibi gibi yorumlar derya deniz bir şekilde karşınıza çıkabilir. İşte bunların tamamı bizim için düşünceleri temsil etmekte. Yani düşünceler olayın kendisinden çarpıtılarak yola çıkar. Aslında hiçbir somut bulgu ve delile dayanmaksızın getirmiş olduğumuz zihnimizin olay üzerine kurguladığı yorumlardan ibarettir. Halbuki gerçek bir tanedir. Ortada bir cinayet işlenmiştir ve bir insan hayatını kaybetmiştir. Bunun üzerine getirilen bütün yorumlar delillere dayanmadığı sürece bizim için bir düşünceden ibarettir. Ve düşünceler her zaman tam anlamıyla gerçeği yansıtmazlar. Halbuki biz şunu biliyoruz ki olaylar doğrudan bizim duygularımız üzerine belirleyici bir role sahip değil. Olaylar üzerine getirdiğimiz yorum ve düşünceler bizim ne hissedeceğimizi belirler. Her gün başımızdan binlerce olay geçer ve bu binlerce olay irisiyle ufağıyla bize bir manşet sunar. Ve biz bu manşetleri her gün ve her an okuyoruzdur. Önemli olan bu manşetlerden hangisine inanç bağı beslediğimiz, hangilerine inandığımız, hangilerini sorguladığımızdır. Nasıl hissedeceğimiz üzerinde gerçekten belirleyici olan şey budur. Yorum eşittir gerçek denklemini çürütebilmek bilişsel davranışçı terapinin esas amaçlarından birisidir. Bu kendimize, başkalarına veya olaylara dair getirmiş olduğumuz yorumların tekrar gözden geçirilmesi anlamına geliyor. Ve bu da iyileşmek yolunda gerçekten önemli bir adım.